Söz verdim dostlarıma, sözümü tutacağım. Söz verdim dostlarıma, sözümü tutacağım. Çok zor olacak ama.
Burası neresi? Burası Kızılcapınar'ın karşısındaki Sivritepe Ortacı köyünün üzerinde bulunan Sivritepe. Böyle bir güzelliğin, böyle bir doğanın içinde dediğimiz gibi Davutlara, Külah Köyü'ne, Esentepe, Hasankahyalar, Serintepe, yani Saltuklu, alabildiğine köyleri görüyorsunuz. İlk defa geldiğim, ilk defa zirvesine çıktığım yerlerden bir tarafı. Tepenin bir arkası da ormanlı üzerine, ormanlı köylerine bakıyor. Alakese köylerine doğru bakıyor. Biz dediğimiz gibi şartlar el verdikçe köy çekimlerine, doğa çekimlerine gezmeye ve görmeye devam ediyoruz ve devam edeceğiz. İsa Mahallesi, Ramazanlı'nın tepesi, Zoroğlu, bir taraftan baktığınızda Dağlıca, Göleviç'in Ballı Kayalarına kadar alabildiğine görebildiğiniz noktadan bir tanesi. Bu doğanın içinde, bu atmosferin içinde bu görüntülerle sizleri baş başa bırakalım. İyi seyirler, iyi eğlenceler dileyelim. Anlatacak, söyleyecek söz bulamıyorum. Hakikaten harika bir manzara, harika bir doğa. Güzellikler, yeşillik, doğa, her şey iç içe. Siz isterseniz bulursunuz, isterseniz görürsünüz. Yani burada yok yok denecek kadar bir güzelliğe, bir doğaya sahip yerlerden bir tanesi burası.
Ana bu kız nereli? Karadeniz Ereğli. Ana bu kız nereli?
Karadeniz Ereğli. Almam oğlum sana kızı, eli ayağı ojeli. Almam oğlum sana kızı.
Ormanlının köylerinde, ormanlının doğasında gezmeye devam ediyoruz. Sivritepe'ye doğru gidiyoruz. Sivritepe'den Erdemir Barajı'nı, Erdemir Barajı'nın güzelliğini, Kızılcapınar Köyü'nü çekeceğiz. Oranın doğasını, güzelliğini çekeceğiz. O manzarayı almaya çalışacağız. Güneş batış pozisyona doğru, gün batımına doğru geçti. Işığın yatay pozisyonundan güzel fotoğraflar, güzel videolar çıkarmayı planlıyoruz. İnşallah geldiğimize değecek. Burası çok güzel bir yer. Çok güzel doğaya ve manzaraya sahip.
Kırmı kır oyna, yandan yandan salla.
Görüyorsunuz.
Ellerini kaldır yavrum, muhabbet olsun. Şıkırımı kır oyna, yandan yandan salla. Ellerini kaldır yavrum, muhabbet olsun.
Arkamızda gördüğünüz Kızılcapınar Köyü ve aynı zamanda Erdemir Barajı'nın olduğu nokta. Buranın adı Sivritepe'ymiş. Çok güzel bir nokta. Bak, Devrek, eski Devrek Ereğli yolundan gelip geçerken hep bakardım buraya. Bu güzelliğe, bu doğaya doğru bakardım. Acaba nasıl bir yer, nasıl bir şey diye. Fakat ya çıkınca daha da güzel olduğunu anlayabiliyorsunuz. Ya tavsiye eder misin? Ederim. Ama her tavsiyede bir şeyim var, nedir? Doğaya nasıl geliyorsanız öyle gitmeniz şartıyla tavsiye ediyorum. Doğada sadece ayak izinizden başka bir şey kalmasın. Bu doğa bizden sonraki birçok nesile de lazım. Buraya sahip çıkmak lazım. Bu manzarayı gelip bir de akşam izlemek lazım. Buralarda olmak, buraları görmek insanlara keyif veriyor. Gezerseniz, araştırırsanız, doğaya sahiplenirseniz, geldiğiniz gibi buradan eğer gitmeyi bilirseniz böyle yerleri keşfetmeniz hiç de zor değil. Biz geldik, gördük, keşfettik. Bugün burada çok fotoğraf çektim, çok video çektim. Keyifle video fotoğraf çektim ve çekmeye de devam ediyorum. Ayrılamadım. Öğlenden beri buradayım. Yani bu güzelliği, bu atmosferi bırakamadım. Hakikaten çok güzel. Dinleniyorsunuz, oksijen alıyorsunuz. Nefesiniz gelişiyor. Tatil sadece denize girip denizden çıkmak değil. Tatil sosyal, kültürel ve farklı alanlarda tatil yapabilirsiniz. Kimi tarihi yerleri gezmeyi, kimi doğada olmayı, kimi avcılık yapmayı, kimi balık tutmayı, kimi spor yapmayı ve benzeri şeylerle tatili eşleştirmeye çalışıyor. Siz isterseniz İstediğiniz, sevdiğiniz şeyi yaparsanız bu işten de keyif alırsınız. Biz de işte o sevdiğimiz ve bildiğimiz şeyi yapıyoruz. Bu işten de keyif almaya çalışıyoruz ve keyifle de bu güzelliği, bu doğayı yaşamaya ve görmeye çalışıyoruz. Tabii oturduğum yer yüksek. Buradan baktığınızda aşağısı uçurum. Değil mi? Zaten Sivritepe develerindeki noktalardan bir tanesi bu herhalde. Ama güzel. Güzel. Çok hoşuma gitti. Bir akşam gelmek lazım buraya. Akşam üzeri gelmek lazım. Bu e, yeşillik varken ışıkların, Erdemir Barajı'nın ve Kızılcapınar'daki ışıkları yanarken burayı bir izlemek lazım. Bir akşam çekimine de buraya geleceğim. Burası hoşuma gitti. Bir akşam çekimi burada yapmak ve tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın ama yerel doğanın güzelliklerine kalın. Yerel doğa altmış yedi size yeter. Zonguldak'ın ilçelerinin, beldelerinin, köylerinin güzelliklerini sizlere aktarmak için Yerel Doğa altmış yedide görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın ama görüntülerden de ayrılmayın.
Hep beraber. Zonguldak çaycuma suyunu bulandırma. Zonguldak çaycuma suyunu bulandırma. Bakma bana öyle kız, babanı uyandırma. Bakma bana öyle kız, babanı elle. Çıkır mıkır oyna oyna, yandan yandan salla. Ellerini kaldır yavrum, muhabbet olsun. Çıkır mıkır oyna, yandan yandan salla. Ellerini kaldır yavrum, muhabbet olsun.
Şimdi gidiyoruz bak, bu kayıtta ve bizi çekiyor. Anlaştık mı? Heh. Giderken tabii e, kameraya değil mikrofona bakıyoruz. Mikrofonu giderken buluyoruz. Hadi bakayım. Gençler.